Sabah Spor'una sabah sohbetimizle devam ediyoruz. Ahmet Akcan bugün stüdyo konuğumuz. Hocam günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum önce.
Çok teşekkürler. Ben de size iyi yayınlar diliyorum.
İyiyim, güne iyi başladım ki senden de o enerjiyi zaten alıyorum. Umut ediyorum izleyenlerimiz için de çok iyi bir gün olur.
İnşallah herkes için.
Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün olsun.
Herkes için öyle olsun diyelim hocam. Güzel dileklerle başladık bugün.
Evet.
Şimdi isterseniz bugün programımıza, sohbetimize Fenerbahçe ile başlayalım. Zira derbi galibiyetinin ardından İsmail Kartal'la da yakalanan yükselişle birlikte Fenerbahçe ikinciliğe yükseldi.
Evet.
An itibarıyla işte sezonu nerede tamamlayacak, yola nasıl devam edecek, bunlar merak ediliyor. Şöyle sizden bir derbi sonrası birkaç cümlelik bir yorum isteyeyim sizden Fenerbahçe'nin mevcut performansı ile ilgili. Birazdan zaten gazete haberleri özelinde de İsmail Kartal'ın durumunu konuşuruz, tartışırız. Ama şöyle birkaç bir genel değerlendirmelik birkaç cümle isteyeyim.
Fenerbahçe'de artık bahar tamamıyla geldi.
Hı hı.
Bu tempoyla devam ettikleri takdirde yazın keyfini de çıkaracaklar gibi görünüyor. Çünkü takımın, teknik heyetin, yönetimin ortaya konan iyi oyundan alınan iyi sonuçlardan mutlu olması bir kenara, taraftar Fenerbahçe'nin bugüne kadar gelişimde önemli rol oynayan Fenerbahçe'nin en önemli paydaşlarından biri oldu. Şu an onlar da her şeyden memnunlar. Rakip ayırmadan bütün maçlarda stadı tıklım tıklım doldurup o desteği veriyorlar. Fenerbahçe evet zor günler yaşadı ama biz İsmail Hoca döneminden başlayacak olursak da elde o anda uyumu çok iyi olmayan, takım ruhu üst seviyede olmayan, teknik heyet takım arasındaki ilişkilerin koptuğu bir dönem vardı veya öyle bir süreçten geçmişlerdi. Dolayısıyla takımın da kendi arasındaki uyumunun sağlanması gerekirdi. Teknik heyet futbolcu ilişkileri iyi değilse bir tarafta biraz daha mutlu, bir tarafta da tamamıyla mutsuz futbolcular vardır. Birliktelik olmadığı için de genelde onların bireysel form seviyeleri de düşüktür. O yüzden İsmail Hoca böyle bir takım devraldı. Onlardan bir takım yapmak için zamana ihtiyaç vardı. Bence o başlangıçtaki 4 haftaya kadar giden o süreci çok da iyi değerlendirdi. Bunun için futbolun doğrularını basit bir şekilde uygulamaya başladı. Tabii teknik direktörlerin kendi hedefleri vardır, kendi beklentileri vardır. Bazen ona göre bazı taktik güderler. Ama bazıları da doğal haliyle o kulübe hizmet aşkıyla gelir. İşte İsmail Hoca böyle bir hocaydı. Futbolculara da bunu çok net bir şekilde gösterebildi. Fenerbahçe'den büyük, Fenerbahçe'den önemli hiç kimsenin olamayacağını anlattı. Kendi de bu ilkelere uydu.
Ve bence yine önemli bir kazanım yönetim tarafından geldi. O futbolcuya dayalı düzenin yıkılmasında, Fenerbahçe çıkarlarının ön planda olduğu bir düzenin kurulmasında bence çok doğru hamleler yaptılar. Amaç futbolcuları dışlamak değil ama oradaki düzene uymayanlar varsa yola uyanlarla devam etmek bence çok doğru bir karardı. Öyle olunca da iş saha içine kaldı. İsmail Hoca o futbolun basit doğruları dediğim takım oyununu, takım birlikteliğini, oyunun iki yönünü de ön plana çıkaran o anlayışıyla zaten elde kaliteli bir kadro var. O kadronun o performansla iyi sonuçlar almasını sağladı. Şu anda ikinciliği yakaladılar. Evet, büyük takımların amacı, hedefi her zaman şampiyonluktur. Ama herkesin de şampiyonluk kaçtı dediği bir dönemde ikincilik şansı bile konuşulmazken ligi ikinci bitirmek Fenerbahçe adına bir başarı sayılacak. O yüzden Fenerbahçe'ye bahar geldi diyoruz. Galatasaray derbisini kazanmak da kaçıncı olursanız olun her zaman da sizi mutlu eden bir sonuç olur. Kaldı ki oyun olarak da Fenerbahçe Galatasaray'dan daha üstündü.
Peki hocam, birazdan işte haberler üzerinden, gazeteler üzerinden İsmail Kartal'ın geleceğini konuşuruz dedik. Önce isterseniz biraz takım içi performanslara da değinelim.
Tabii.
Zira İsmail Kartal'la birlikte performansını artıran, ciddi şekilde seviye atlayan birçok oyuncu oldu ki onlardan biri de Zajc malumunuz. Zajc'la ilgili yorumunuzu, görüşünüzü merak ediyorum. Özellikle takımda kalmalı mı, kalmamalı mı noktasında bazı soru işaretleri var ve Fenerbahçe'nin de Zajc'a yeni bir kontrat önereceği söyleniyor değerli izleyenler. Bir haberimizi izleyelim bu konuyla ilgili, sonra devam edelim. Evet, Zajc belki de kendini en çok gösteren oyuncu oldu İsmail Kartal'ın elinde. Gelecek sezonda devam edecek ve yine belki de kadronun vazgeçilmezlerinden biri olacak gibi görünüyor hocam. Siz ne dersiniz?
Katılıyorum. Bu sene çok iyi bir performansı var. Zajc'ı tarif edecek olursak günümüz orta saha oyuncularının sahip olması gereken birçok özelliğe üst düzeyde sahip bir futbolcu. Çok iyi mi? Tekniği çok mu iyi? Yaratıcılık özellikleri çok mu iyi? Veya çabukluğu çok mu çabuk? Defansif yönden bakacak olursa ikili mücadelelerde agresif bir şekilde rakibini tek başına durduran bir futbolcu mu? 100 üzerinden herhalde bu özelliklerin hiçbirine 100 vermeyeceğiz. Ama bunların hepsine biz en azından 70-80 verebiliriz. Kaldı ki belki de 100 puana en çok yaklaştığı konuda bu seneki istikrarı.
Yani günümüzde yıldız futbolcu olacak iseniz çok üst düzeyde birkaç özelliğinizin olması lazım. İşte bu seneki istikrarı da bence oraya aday gösteriyor Zajc'ı. Önümüzdeki seneyle ilgili bence konuşulması bile abesle iştigal. Yani bu seneki performansı onu mutlaka önümüzdeki sene ilk sırada yazılması gereken futbolcuların arasına sokuyor. Ben kalmasını da kendi adıma daha doğru buluyorum. Oradaki menajerleri sezon sonuna kadar beklemek istiyor açıklaması bile aslında onun ne kadar avantajlı masaya oturacağını veya oturabileceğinin bir göstergesi.
Tabii belki ciddi teklifler de alacak.
Mutlaka defansif yönde iki yönlü oynaması onun büyük bir avantajı. Oyundan hiç kopmayan, yeri geldiğinde o baskıların içinde olan, yeri geldiğinde de kendi kalesine kadar rakibi kovalayan birebirlerde iyi bir ortalama tutturmuş bir Zajc var. Oyun kurmada geriden o oyunu kuran, orta sahadaki bağlantıyı sağlayan oyunculardan bir tanesi olduğu gibi hücuma en çok da destek veren futbolcuların başında geliyor. Günümüzde biz bazen box to box tabirini kullanırız. İki ceza alanı arasında oynamak. Ama bir de rakip ceza sahasına giriyorsanız, bir de orada yanılmıyorsam 8. golünü attı. 8 tane de gol atıyorsanız bu sizi apayrı yere taşır.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe'nin bence bu seneki en değerli futbolcularından bir tanesi.
Peki, şimdi gazetelerle devam edelim isterseniz. Fanatik'te 6 maçta 18 puan hedefinden bahsediliyor İsmail Kartal'ın. Halihazırda yakaladığı ciddi bir çıkış var ve bunu sezon sonuna kadar acaba sürdürebilecek mi hocam? Size sormak isterim. Gazetede kalan maçları da yazılmış Fenerbahçe'nin. Yine aktaralım. Göztepe ile karşılaşacak. Ardından Çaykur Rizespor, Gaziantep, Beşiktaş derbisi, Karagümrük maçı ve Yeni Malatyaspor mücadelesiyle de ligi tamamlayacak Fenerbahçe. Acaba 6 maçta o 18 puan gelir mi ve İsmail Kartal böyle tamamlayabilir mi bu sezonu?
Ya, ligin en iyi takımı bile olsanız günümüzde artık diğer takımların da hepsinin aşağı yukarı bir hedefi olduğu için o hedef doğrultusunda üst düzey performansla oynama gayreti içinde oluyorlar. Hiçbir maçın kolay olmadığını biliyoruz. Ama Fenerbahçe'nin 6'da 6 yapma ihtimalinin de var olduğunu hepimiz tarafından bilinmesinde fayda var. Neden? Bir, takım şu an takım birlikteliğini tamamıyla sağlamış durumda, takım oyunu oynuyor. Benim en çok konuştuğum konu. Takımda bireysel performanslı üst düzeyde birçok futbolcu sayabiliriz. Ama şu an takımı şu taşıyor diye işaret edebileceğimiz tek futbolcuya bağımlılık yok. Bu Fenerbahçe için çok büyük bir avantaj.
Yine bazı takımların belki de yavaş yavaş kopma eğilimine girdiği sezonun son döneminde. Çünkü alt tarafta da oldukça netleşmişe yakın bir tablo görüyoruz.
Evet.
Şampiyon zaten belli. O yüzden bazı takımlarda performans düşüklüğü söz konusu olabilir. Bu Fenerbahçe için kesinlikle daha büyük bir avantaj teşkil eder ama en önemlisi de kötü bir gidişattan sonra bütün camianın başkan, taraftar, yönetim dahil olmak üzere mutlu olacağı bir ikincilik onların en büyük hedefi.
Hı hı.
Kaldı ki ikinci olduğunuz takdirde önümüzdeki senede Şampiyonlar Ligi'nde öyle ön eleme maçlarında olacaksınız. Hedef de çok cazip bir hedef. O yüzden Fenerbahçe bu maçların hepsine, ki en zorlu maçı da Beşiktaş deplasmanı olacak.
Evet.
O maçı dışarıda tutarsa kesin favori olarak çıkacak. Çünkü Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi de bize apayrı bir oyun vaat ediyor. Onu o maç haftasında konuşmak herhalde en doğrusu olur. Ama şu an o maçın favorisi bu diyebileceğimiz bir görüntü henüz yok.